Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2, 2 yani 2'nin katlarının ilmeklerini atıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar düz ve ters olarak örüyoruz modelimizin başlangıç kısmında. İstediğiniz lastik kısmını yapabilirsiniz. 3,5 milim şişim ile öncelikle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ve bir sıra düz olarak örüyorum. Modelimi çevirdiğimde arka yüzünde ise şöyle ters olarak örüyoruz. Şöyle modelimi çevirdiğimde arkadaşlar bakın 4 sıra düz ve tersine geldiğimizde ters olarak ördüm. Hemen şöyle renkli olan ipimi bağladım ve ilk ilmeğim olduğu için şöyle düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimin şu 1, 2, şöyle 3. 3 tane ilmek çıkardım. Bir tane örmeden aldık. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Tekrar bir tane örmeden aldım. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane ilmek çıkardım. Tekrar örmeden aldım. 1, 2 ve 3. 3 tane ilmek çıkardım. Tekrar örmeden bakın şöyle aldım. Tekrar 1, 2 ve 3. Tekrar bir tane örmeden aldım. Tekrar 1, 2 ve 3. Örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3. Yani bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar burada. Bir tane de örmeden ilmek alıyoruz. Sıramız bu kadar basit. Örmeden aldım. Sonra 1, 2 ve 3. Tekrar kenar ilmeğini de örerek bu şekilde sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geldiğimde ise İlmeğimi örmeden aldım. İpim ön yüzünde. Hemen şu 3 tane olan ilmeğimi modelimin ön yüzünden şöyle düz olarak kestim. Örmeden almış olduğum ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın ipim ön tarafta. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi keserek aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Yani modelimizin arka yüzünde renkli olan kısımda aynen burada bakın ön tarafta olduğu gibi ilmeklerimizi burada örmeden alıyoruz ve bir taraftan da eksiltiyoruz. Yine örmeden aldım. Çok basit ve hızlı ilerleyen bir model. Tekrar tekrar örmeden aldıktan sonra yine bu 3 ilmeğimi kesiyorum ve örmeden alıp kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı bitirdim. Bakın şöyle bir şekil aldı. Bu modelde arkadaşlar isterseniz artan ipleriniz varsa kullanabilirsiniz. İki sıra sadece renk burada kullanıyoruz. Daha sonrasında ana renk beyaza geçiyoruz. Tekrar burada renk değişikliği için ilk ilmeğimi ördüm. Sıradaki tüm ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Çevirdim. Modelimin arka yüzündeyim. Tekrar bir sıra ters örüyorum.
Şöyle tamamladım. Yönümü çevirdim. Şimdi bu sıradaki arkadaşlar açıklığı ben 4 sıra yaptım. İstiyorsanız bunu örnek veriyorum 5 sırada bir tekrar edin. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Tekrar burada 4 sıra örüyoruz. Sonra bakın buradaki renkli olan kısmı yaparak ilerliyoruz. Ben şöyle hazırladım sizler için kamera arkasında. Örmüş olduğum ip Alize'nin ipi arkadaşlar. Bebe yünü olarak tercih ettiğim. Yine 3,5 milim olan şişle örüyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz sizler de. Modelin arka yüzünü de göstereyim. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben burada lastiği çok fazla bakın şey yapmadım. Zaten burada 4 sıra gittiği için düzler aynı şekilde. Çok da güzel duruyor. Berede, yeleklerde, atkılarda gayet şık ve düzgün bir şekilde duracaktır. Eminim sizler de daha güzel yapacaksınızdır. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.